Herkese merhaba. 2012 yılında Ankara'da kurulan oyun geliştirme stüdyosu Panteon, bugüne kadar dünya çapında popüler 25 oyun ile yüz milyonlarca kullanıcıya ulaştı.
Panteon'da Hyper Casual, Midcore ve VR oyunlar geliştiriyoruz. Oyun üretiminin temel parçaları olan tasarım, yazılım, sanat, test ve pazarlama süreçlerinin tamamını kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz.
Ülkemizde ve dünya genelinde gün geçtikçe popülerleşen, pazar büyüklüğü her geçen sene daha da artan dijital oyun sektöründe yeterli ve kalifiye oyun geliştirici ihtiyacı her geçen gün artıyor. Maalesef ülkemizde bu ihtiyacı karşılayacak yeterli insan kaynağı bulunmuyor.
Bu noktada biz ne yapabiliriz diye düşündük ve problemin çözümüne katkıda bulunmak için Panteon Akademi'yi kurmaya karar verdik. Panteon Akademi'de sektörün ihtiyaçlarına odaklanmış bir eğitim programıyla donanımlı oyun geliştiricilerin yetişmesine katkıda bulunmayı hedefliyoruz.
Temel düzeyde yazılım bilgisine sahipsen, kendini geliştirmek ve oyun dünyasına adım atmak istiyorsan tamamen ücretsiz bir şekilde sen de Panteon Akademi'ye katılabilirsin.
Yalnız bir şartımız var. Programa dahil olabilmek için dünyayı güzelleştirmemize yardımcı olmanı istiyoruz. Bunun için sokak hayvanlarını beslemek, fidan dikmek ya da kan bağışı yapmak gibi görevlerden istediğin birini gerçekleştirebilirsin.
Peki süreç nasıl ilerleyecek? Panteon Akademi programı çevrim içi eğitim, takım çalışması ve bitirme projesi olmak üzere 3 bölümden oluşacak.
Eğitim içerikleri tamamen sektör profesyonelleri tarafından sektöre yönelik bir şekilde tasarlandı.
Proje tabanlı eğitimler ile çok kısa sürede 10'a yakın oyun geliştirme tecrübesi yaşayacaksın.
Takım çalışmasında deneyim kazanacaksın.
Süreç boyunca aktif ve tecrübeli bir ekip sana kendini nasıl geliştireceğin konusunda mentorluk yapacak.
Eğer sen de Panteon Akademi'ye katılmak istiyorsan başvurunu panteon.games/akademi adresinden yapabilirsin.